Merhaba arkadaşlar, ben Ekim Arkadaşlar. Bugün sizlerle The Lab oynayacağız. Yanımda kimse yok. Saat şu an öğlen vakti, herkes okulda. Ben okulum olmadığı için, yani okulum değil, Ankara'da olduğum için burada video çekiyorum. Ve kimseyi bulamadım yanımda. <laughs> Saat çünkü erken. The Lab oynayacağız. Doktor Zux bilmem ne. Aha. Yalnız reis sen geliyorsun da ben biraz şunu kısayım.
If I could have your undivided attention, let's find out what the almighty machine has in store for us today.
Attention please. Tamam. Doktor Zuk. Hadi bakalım ne getirdi Doktor Zuk'un makinesi bugün bize.
Boat Wars,
Boat Wars.
Crazy Paint, and Dodgeball.
Crazy Paint. Dodgeball. Hiçbirini bilmiyorum.
Rather remarkable selection, wouldn't you say?
Crazy Paint'i biliyorum galiba.
Well, let's get to it.
Hadi bakalım. Zuk güzel ses olmuş.
Start the teleporters.
O kopan kim orada ya? Biri kopuyor orada. Hakikaten kopuyor yani. Bu ne? Nasıl oynuyoruz bunu? Y diyor biri. Bizi gemilere mi koyacak otomatik yoksa biz suya mı atlayacağız? Abi. You were respawned. Vurulmuşum. Şunu vur. Ne oluyor lan? Bir tane vurdum galiba. Abi bu zormuş lan. Vurdum işte bunu. E seni vurdum ben. Ha, gemiyi vuracağım. Birazcık geç anladım ama. Hadi. Şunu vur. Görüşürüz. Abi. Abi. Oraya atayım biraz. Orada birini vururum elbet ya. Vurdum valla. Hadi. Şunu vur. Oha, üstüme bindi. Ne oluyor lan? Vallahi üstüme bindi. Öl artık. Abi üstüme geliyor. Gitsene kardeş.
Abi ben hiçbir şey alamadım. Yay, Morgan ikinci olmuş. Ben hiçbir şey alamadım. Yolu nasıl? O kadar bağırıyordun. Üçüncü olmuşsun şerefsiz. Aha. I'm normally bad at it. Ben de kötüydüm ama hadi bakalım. Zaten Doktor Zuk'ta bir şey beklemiyorum ama iki oyun oynayacağım. Büyük ihtimal. Videonun uzunluğuna bağlı olarak. Hani Minecraft Mini Games gelsin istedim. Şöyle şuralara. Abi. Abi. Boya her tarafı ya. Şu siyahlar benim olsun. Her tarafa da azar azar koyuyorum ki millet şey yapmasın diye. Hep üstünden geçmesin ya da hep aynı noktaya atmasın diye. Abi siyah benim değil mi? Şunları atalım. Niye boyamıyorum yerleri? Şu an boyuyorum. Şöyle şuraları alalım. Bak şu yerleri almamız da önemli. Abi. İkinciyim çok güzel. İkinciyim çok güzel. Birinciliğe çıktım çok güzel. Bak şu duvar boyama taktiği çok işe yarıyor. Şu an için. İkinciliğe düştüm. Morgan bırak. Bırak peşimi Morgan. Birinciyim ben. Hadi Morgan. Rahat bırak beni Morgan. Aa, üçüncülüğe düştüm. Lan ilk üçte kalayım bari. Heh. Kaç saniye? 17 saniye. Etrafa sık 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 sık. Oralar benim oralar. Sen kimsin benim mekanlarımı alıyorsun? İkinciliğe düştüm. Hadi. Şu duvarlarda çok kalmamış. Kaçıncı oldum? İkinci oldum. Üçüncü, birinciliği almadım ama ikinci olmam iyi. Bak bunda fena değildim. Sonucun ne olduğu hakkında en ufak fikrim yok ama hadi bakalım hayırlısı. Bu ne? Dodgeball. Gun snowballs to each other. Being testers. Tamam, dodge'lamaya çalışacağız herhalde snowball'ları. Çok mantıklı değil mi? <laughs> Snowball'ları dodge'lamaya çalışıyorsun. Dodgeball. Millete sıkacağız. Şimdi. Orada bir abi var ama. Hani ben buna vuruyorum şu an. Lemon. Sana vurayım azıcık. Lemon, Morgan. Lemon'a vur azıcık.
Morgan. Morgan. Şöyle şuraya. Lemon rahat bırak beni ya. Bak hepsi bana sıkıyor. Şöyle sıkayım da şuraya. Yetişmedi. Abi gel buraya. Morgan. Şuna sık azıcık. Şuna sık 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 sık. Sık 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 sık. Alırız bunu ya. Kaç? Üçüncü. Güzel. Abi ama 3 puanım var sadece. Ne oldu peki şu an? Şu an ne oldu?
Results yet. Thank you for your
Ben niye ilk 3 alınmadım lan? Benim de aynı puanı var herifin. Ayıp değil mi ya? Zuk sen de ne şikayet çıktın. I have 3. Neyse ya, yazmayacağım. Benim de 3 vardı. Ayıp değil mi? Neyse gençlik. Şunu oynayalım. Annem gelmiş bağırıyor aşağıda ama niye bağırıyor hakkında en fikrim yok. Bir el daha oynayalım. Sonra onun yanına ineyim ben. Hatta bir dakika. Ben sesleneyim. Bir saniyenizi alacağım. Videodayım. Ay.
Next, no time to dilly-dally.
Geldim.
If you would kindly divert your eyes to the experinator, we'll find out which experiments we'll be doing today.
Heh. Hadi. Güzel experimentlar çık.
See Pig Racing, Crazy Paint, and Boat Wars.
Pig Racing. Bilmiyorum. Crazy Paint seviyorum. Boat Wars'u sevmiyorum. Keşke Boat Wars çıkmasaydı.
Selection, wouldn't you say? Well, let's get to it.
Hadi.
Beginning the teleportation process.
Kopuyorlar mı hala? Hala kopuyor. Uuu. Oha. Bayağı biz çalkaladık. Pig Racing ne? Nasıl pig? Ha, yarıştırıyorduk bunları da nasıl yarıştırıyorduk? Ben onu hatırlamıyorum ki. 5, 4, 3, 2, 1. Nasıl? Ne? Ha. Anladım. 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 Ama zor lan bu. Elim ayağırdı.
Keep up the good work.
Elim ağrıdı valla. Hadi. Abi niye yer değiştirmiyorsun? Şu an bakamıyorum kaçıncı pig benim. Aha. Çünkü zaman kaybetmek istemiyorum pig'e bakarken.
Şu. Lan şu. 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 Bir de bu. Bir de bu. Bir de bu. Çalışıyor çalışıyor. Farkındayım. Elimin ağrısını hissetmiyorsun sen. Zuk göstereceğim ben. Lan. Aha. Hadi. Kaçıncıyım bilmiyorum şu an. Kaçıncıyım? Alamadım puan ya. Uf. Zormuş bu ya. Neyse Zuk. İntikamımı alacağım senden. Elimin ağzına ettin. Aha. Burası benim işte. Yine aynı taktiği deneyeceğim. Duvar boyama. Geçen el alıyordum ya. Çok güzel gitmiştik. 3 puan da vardı. Haksızlık yaptı Zuk bana. Please my win. Sen kimsin? Great Abuse. Aa, yanlış edeyim. Ben yine mi siyahım ya? Bak geçen seferki benim Aa, ben pembeyim. Turquality. Abi girmem lazım şu şey. İlk üçteyim, güzel. Devam etmem lazım. İkinciyim. Güzel. Güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şurayı benim almam lazım. Bak o pembenin olduğu yere. In peak. İkincilik bana yeterli ya. Güzel. İlk üçe girmek için amacım zaten. Şu an ilk üçteki kimsenin puanı yok. Aha, birinci. 30 saniye vardı ama çok var. Güzel güzel. Şurası benim. Orası benim. Orası benim. Şu altları da azıcık alayım. Altlardan da azıcık alayım. Üstlerden altlardan. Üstlerden altlardan. Birinciyim. Birinciyim. Üstlerden altlardan. Birinciyim. Üstlerden altlardan. Güzel güzel. Üstlerden altlardan. Birinciliğe devam. Ya epik oynamıyor muyum ya bunu? Bu çok tam benim oyunum. Son bir saniye yani birinci babanız ya. Abi birinci oldu ya. Achievement get. Name D. Win the Crazy Paint Experiment. Okey. Bu neydi? Aha, şimdi burada puan alamayacağım. İnşallah ilk üçte kalmayı başarırım. Bunu sevmedim çünkü Boat Wars'u. Pig Racing de zor. Elim ağrıdı Pig Racing'de. No first, no second, no third. Nerede bu? Ya ben onu vuracaktım.
Seni vurmam lazım. Hah, güzel. Aa, ben vuracaktım. Ben vurdum. Hadi. Sıka sıka yürü. Sıka sıka. Güzel. Abi. Şunu vur. Güzel. Abi. Lan. Lan kendi şeyi vurdum. Abi şöyle şuraya doğru ben bir hareketleneyim. Güzel. İkinciyim lan. Şimdi şöyle şu tarafa doğru. Sana sıkacağım. Sana sıkacağım. Aha, vurdum mu? Ben vurdum onu. Çok güzel. Lan. Aa, birinciyim. GG. Abi çok güzel. Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu. Birinciyim. Yeah! Adam olun lan. Yeah! <laughs> Dediğim gibi like ve yorum atarak beğenebilirsiniz gençlik. Daha fazla Doktor Zuk videoları ve Minecraft videoları için like atmayı unutmayın. Paylaşarak ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.